Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümleri izlemek istiyorsanız sağ üstteki i butonundan ulaşabilirsiniz. Keyifli seyirler. Aha, burada adam var. Bir dakika. Öldü. Ama ne yapıyordun kanka sen burada? Kardeşim benim. Oğlum burada bayağı bir ölü var lan. Burada sağlam fight çıkmış. Güzel, altı x buldum. altı x önemli benim için. Artık direkt alana girmem lazım. Bu alan kapanınca çok vuracak. beş beş vurmaya başlayacak. Okey, burada hemen bir duralım abi. Şurada bir canımızı toplayalım. Çok az daha ilerlemem gerekecek. Ön tarafa bir yayan olarak bakayım. Sonra arabayı çekeceğim oraya. Aa, burada araba var. Bu evler galiba dolu abi. Ben şu arabayı bir safe'e çekeyim de. Bu evde bu arabanın olması bayağı bir şüphelendirici bir şey bu arada. Burada adam olma ihtimali yüksek o yüzden. Oraya bir bakalım bayağı. Şurada bir tane işaret fişeği var. Yeni safe zone'u attı. Şu ön tepeye doğru oynayacağız abi. O ön tepe de şu anlık boş gözüküyor. Alanla birlikte gidebiliriz ama şu adamı bir tutalım öncelikle ya. Yani adam var mı yok mu en azından onu öğrenelim abi. Şu ana kadar kimse göstermedi açıkçası, olmayabilir ama belli de olmaz. Karşıda bir tane araba görüyorum abi. Onlar direkt benim şu tepeye gelebilir bu arada köprüden geçip. Köprüden geçecekler çünkü. Ama diğer adamlar falan sıkar. Aha, patladılar lan galiba. Solda bir patlama gördüm ama emin değilim abi. Acele etmeyelim. Biz en son gideceğiz ya. Ne olursa olsun en son. Bir tane enerji basalım. Abi ön tepe hala boş gözüküyor. Son on saniye kaldı. Artık burada da adam varsa çıkmak zorunda olacak. Yoksa da yapacak bir şey yok yani, ilerleyeceğiz. üç saniye var. Gaz da geliyor. Hala çıkan yok. Gidelim abi. Burada adam yok. Çok kastı. Çok kastı abi. İnanılmaz kastı. Şurada bir duralım hemen. Allah, çok ilerledim. Şöyle bir duralım. Arkamı bir kontrol ediyorum öncelikle. Ama arkamda kimse gözükmüyor. Aha. Okey, gördüm. Ön evde biri var. Ön evi spreyleyebiliriz aslında. Aha, açıkta lan adam. Lan ölmedi ya. Şimdi tepedeki bana bakacak. Bir saniye, sıkıntı yok abi. Sakiniz. Soldan açılabilirim galiba derken alttan biri sıktı. Bu arada safe'i de evlere doğru atmış ya. Kötü safe. Yakın adam var. Aga bir dakika. Burada. Oy. Aga be, keşke açılmasaydım oraya ya. Artı sekiz. Oğlum bu H D grafik gerçekten çok farklı geldi bana ya. Yani grafiği H D'ye almak bu kadar mı fark eder abi? Mesela ben başka oyunlarda bu kadar grafiği değiştirdiğimde fark etmiyorum ama P U B G Mobile'de gerçekten fark ettiriliyor ya. Çok enteresan bir şekilde grafik <laughs> kaliteleşiyor yani. Bak normalde benim bu isterse ultra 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 H D olsun. Kasmaz abi. Asla kasmaz yani. Bu bilgisayarda kasmaz ama P U B G Mobile'de nedense kasıyor bazen. Çok sinirim bozuluyor ona. Gözüm hiç alışamadı şu an şu grafiğe ya. Çok enteresan geliyor. Ayak sesim var aynen. Burada bot kardeşimiz. O ne lan? O drop yakına mı düştü? Oy, oyun çok pis kastı. Aa, drop burada lan. Gerçekten bu drop bayağı yakına düşmüş. Bunu bir alalım mı ya bence? Alınmamış. Groza çıktı da. yedi altmış iki bulabilir miyiz ki abi, alayım mı? Bence yedi altmış iki sıkıntısı olabilir, almayalım o yüzden ya. Neyse ya, kask üç almış olduk, o da iyi. Yeni safe zone'u attı. Hem yukarılara doğru attı sanki. Aga şu direkt ön tarafa oynayabiliriz ya. Erkenden oynasam mı acaba yoksa beklesek mi? Bekleyeceğim ya. Gazla birlikte ilerleyeceğim abi. Bir ağrı kesici basalım ve sonra da yola çıkalım abi. Let's go.
Burada bir duracağım. Şu eve çok açık veriyoruz ya. Evde adam varsa sıkıntı. Aa, şurada arabalar var abi. Şurada aynen. O ev net dolu. Sağ evde kimseyi görmedim şu anlık. Aha, araba. Araba sesi. Ön evde duydum abi direkt. Ön ev safe'te değil. Bunlar çıkacak. Burada. Tamam, bir baygın, bir tık geri kaçalım şimdi. Orada yerim iyi değil çünkü. Aha, bana sıktı. Burada. Oy. Bir daha yakın var bir tane. Tamam, sıkıntı yok. Aha, biri burada mı? Evet. Bu ne oğlum burada? Tamam, son bir. Burada. Ay, aldı beni ya. Oğlum çocuk prefire attı ya. Güzel burada, helal olsun, eline sağlık. Artı dört. Ayak sesi var. Bot direkt geldi ya. Güzel, bize D M R getirmiş. Im, ım, ım, ım. Şu kulübeye gidebiliriz. Ben her kulübeyi sevmem ama böyle arabamın gitmeyeceği kulübeleri çok severim. Kulübe aslında çok güzel bir yer ama arabanın tekeri gidebiliyor. O yüzden sıkıntı oluyor da. Ora boşsa dediğim gibi orayı direkt alalım abi. Ya bir squat'ın gidip orayı şu an tutması çok saçma. Boş olması lazım yani mantıken. Oyun sonu olsa neyse de. O motor mu? Lan adam var. Motor mu dedim de adam var. Bot olabilir bu ya. Yo, bot değil bu. Nice baydım. Oğlum o neymiş orada? Ben de motor sandım bir anda. Adammış. Burada abi, bunu direkt ezelim gidelim buradan. Hemen ezil kankam şöyle. Direkt gideyim şimdi, arkadaşları falan da vardır abi burada. Bir an bot sandım, değilmiş. Okey, geldik. Oyundaki en güzel kulübe olabilir bu arada burası. Lan adam geldi. Aa! Adamlar var. Bir dakika. Burada. Bir baygın. Okey, sıkıntı yok. Bir bombalayalım abi orayı hemen. Şöyle bir bomba. Sağa doğru bir bomba. Önü smokelayıp oraya bir rushlamam lazım ya. Aha, düştü bombaya. Güzel. Bombaya düşmesi bayağı iyi oldu bu arada. Rushlıyorum. Buradalar. Vurdum bayağı. Tamam. Yes! Yatın oğlum aşağı. Oğlum bizim bu tabutçu muydu neydi? Onun arkadaşlarıydı herhalde bunlar. Oha, adam arkadaşını kaldırmış öyle düştü. Wow. Güzel abi, burayı tatlı bir şekilde hallettik. Yalnız bu araba burada benim yerimi çok belli ediyor. Ben bunu arkaya çekeyim ya. Okey, burası çok daha güzel bir yer. Ulan oyundaki en iyi kulübe diye tam övüyordum burayı. Direkt adam geldi ya. Yeni safe zone attı bu arada. Şu ön taraflara direkt gidebilirim abi. Şuraya bir tane airdrop atmış. Ona da bir bakabiliriz bu arada. Tam gideceğim yerde. Çok adam da gözükmüyor orada açıkçası dışarıdan ama belli de olmaz. Let's go, gidelim. Oha lan, iki tane drop aynı anda attı ya. Aynı yere attı daha doğrusu. Aga burada hiç adam gözükmüyor. Hemen arabamı şuraya koyayım. Şu drop'a da bir hızlıca bakacağım eğer etrafta hiç adam yoksa. Ama hiç gözükmüyorlar vallahi. Hızlıca bakabiliriz derken alınmış bu drop. Vallahi billahi alınmış. Her şeyini almışlar. Şu kamuflajı alalım abi. Bura falan da lootlanmış. Bu drop çok mu önce düştü acaba? Burayı salıp gitmişler çünkü galiba. <laughs> Aga gördüğümüz droplar tam şuraya düştü. Şu evlere düştü tam. Yeni safe zone'u fena bir yere atmadı. Diyeceğim de kötü yere attı aslında ya. Çok sıkışık bir mekana attı. Şu tekli binada oynayabiliriz bence. Gazla birlikte ilerleriz abi oraya doğru. Eğer adam varsa sağ binasına veya sol binasına gidebiliriz. Oralarda da varsa iyice uzaklaşabiliriz. Bakalım ya. Şu an bu alan kapanınca vurmaya başlayacak. Daha şu anki alan vurmuyor. Ya vurmuyor dediğimiz can çok götürmüyor yani.
Şu tepeden aslında bir info alabiliriz ya. Aynen, şu an çıkalım bence, o tepeden info alalım abi. Burada bir durdum. Hemen etraftan info alacağım. Sol evler boş gibi. Ay orada adam var. Orada adam var abi. Tam gideceğim yerde adam var. Ben sol evlere gireyim hemen. O o beni görmemiş lan galiba. Bir dakika, ona buradan sprey atalım abi. Belki vururuz. Bir dakika, ne yapıyor abi bunlar? Burada. Beni görmemişler aynen. Biri açıkta ya. Baydım. Ama killini çekemeyeceğim abi. Sıkıntı yok. En azından bir baygın attık oradan. Hemen şuradaki evlere geçeceğim abi. Güzel. Buraya girdik. Bir tane adam görüyorum orada. A V M'si var. Aa, bana bakıyorlar. O A V M'si var ya. Her böyle fightlayacağım adamda A V M olması beni çok sinir ediyor yani. Tek atıp geçecek şimdi bana. Şuradaki tekli binayı direkt oynasam mı şu an acaba? Buradaki bir tanesi direkt bana bakıyor abi. Dört kişi bu arada bunlar. Oğlum ben bunların var ya arabasını direkt görüyorum ha. Arabasının tekerini alsak bunlar yok olur. Bir tanesi gitti abi arabanın tekerinin. Yedi bir tane biri. Ay o speak dediğim adamda A V M var. Bir tane daha yedi. Nice, baydım. Allah, headshot yedim. Var ya yanlışlıkla attı headshot'ı ya. İnanılmaz abi. Sıkıntı yok. Hemen bir cam basalım. Bir dakikamız var. Aslında bunlarla çok inatlaşmaya gerek yok. Oğlum ben şu farmdan hasar yerdim bu arada. Var ya çok kötü bir hamle yapıyormuşuz. Büyük ihtimal farmda adam yok. Olsaydı beni çoktan vururdu çünkü. Direkt farma geçiş yapacağım ben ya. Bayağı hatalı oynamışız aslında. Önce farmı kontrol etmeliydik. Neyse sıkıntı yok abi. Bu adamların zaten ben tekerini aldım. Bunların bir ayağı sakat artık. Hemen abi buggy'mize binelim, çıkalım buradan. Okey, farmı kafaladım. Adamlar smoke attı, çıkmaya çalışacak. Ben şu iki katlı binanın üstüne çıkmaya çalışacağım. Oradan daha rahat görürüm herhalde. Aha, başka yerlerden spreyler geliyor derken buraya biri kafa attı abi. Bir dakika, geri döndüler beni görüp galiba. Tamam. Sıkıntı yok. Oğlum benim o tekerini aldığım adammış o ya. Aa, indi burada. Bir dakika, bir yedi. Yere yatıyor. Lan öl. Nasıl yemiyor? Aa, dağ bug'ı var herhalde orada ya. Adam hasar yemiyor orada. Aa, koşuyor. Ulan yedi, yanlışlıkla scope kapatıyorum ya. Yok, girdiler oraya. Anla ki abi, yapacak bir şey yok. Şu tekli bina. Oğlum bu arada geri kalan tüm adamlar orada galiba. Ben şimdiden hamle yapacağım koşarak ya. Daha sonra çünkü işim zor olacak. Hem giderken şu drop'a da bakalım. Bayağı bir kişi öldü bu arada. Hayır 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 hayır. Aa, arka evde adamlar varmış. İşte bu kötü oldu abi. Bunları mecbur beklemek zorundayım şu anda. Yoksa işim çok zor. Adam çok kötü sprey attı ama belli olmaz abi. Bir anda vurur falan. Şu ağaca geçelim. Abi arkadakilerin odağı buraya dönecek ya. Kankam çabuk gelmeniz lazım sizin. Yoksa ben öldüm abi. Şu adamlar yüzünden gerçekten arkaya ölmek istemiyorum. Arka şu an üstüme çıkmış olabilir bile. Aha, geliyorlar arabayla. Geldiler abi. Burada direkt geziyor. Bir dakika. Tamam. Aba, oraya hiç bulaşmamak lazımdı. Tamam, sıkıntı yok. Ev var daha, ev. Bunlar evdeki adamlardı. Geliyorlar abi, arabayla geliyorlar direkt. Gördü beni, net gördü ya. Çok sıkıntı abi. Yere yatacağım. Tamam tamam tamam. Beni görmedi galiba. Bir dakika.
Çok güzel. Sen bir öl. Hayır hayır hayır. Lan nasıl ben reload attım? Mermiyi yenilememiş abi, saçmalığa bak ya. Vallahi reload atmıştım ya. Tamam yine ölebilirdim ama yani en azından mermim bittiği için ölmeseydim abi ya. Artı on üç.